Merhaba, 16 Aralık akşam saatlerinde Ay Satürn'e üçgen açı yapıyor. Ay Satürn üçgen transiti özgüven, pratiklik, sebat ve organizasyon yeteneği verir. Hassas veya karmaşık ilişki konularını ele almak için sabır ve duygusal güçten yararlanabilirsiniz. Başkaları kişisel bir konuda tavsiye almak ya da sadece ağlayacak bir omuz bulmak için size gelebilirler. Geleneksel değerler ve eski alışkanlıklar yeni sorunlara çözüm getirebilir. Eviniz, aileniz ve ilişkilerinizle ilgili önemli kararlar alırken güçlü içgüdülerinize ve sağduyunuza güvenebilirsiniz. Yaşlı veya bilge bir kadından tavsiye alın. Anılarınız ve rüyalarınızda herhangi bir konudaki hislerinize rehberlik edecektir. Bir psikolog ya da geçmiş yaşam terapistine danışarak kendinizi geliştirebilirsiniz. Bu ebeveynlerinizi ve büyük anne, büyük babalarınızı ziyaret etmek veya onlara saygılarınızı göstermek için mükemmel bir zaman. Kendinizi geçmişe çekilmiş hissedecek ve eski fotoğraflara ve hatıralara göz atarak büyük bir tatmin yaşayacaksınız diyorum ve güzel bir gün diliyorum. Hoşça kalın.